Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar. Hepiniz umarım iyisinizdir. İnşallah diyelim. Evet boğa burçları, kanalıma abone olmayı ve zil sesini tüm yapmayı ihmal etmezseniz diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. İlk kez rastlayanlar için söylüyorum. Beğeni yapan, destek veren zaten hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Bay ya da bayansınız. Kolektif bir açılımdır. Bu açılımlar sade ben değil. Kim bu iş ile uğraşıyorsa bu böyledir. Uyanları alacak, uymayanları evrene iade edeceksiniz. Sıkıldığınız yerde kötü yorum yazmak yerine çıkabilirsiniz. Her söylediğimi, her konuştuğumu üzerinize almak zorunda kesinlikle ve kesinlikle değilsiniz. Çünkü kolektiftir açılımlarımız. Özel bakım şu an için yapmamaktayız. Evet. Bay ya da bayan sizleri neler bekliyor bakalım bu hafta. Şöyle açalım. Ah anam ah diyor gene boğacanlar. Evet, ciddi kararlar, net tavırlar içerisinde karşısına dikileceksiniz birinin. Baş harfi H olanlar, bakın baş harfi H olanlar özellikle böyle kuş ağzından haberleriniz var. Güzel bir haber, güzel bir havadis sizleri bekliyor olacak. Sadece bakın gene baş harfiniz H olabilir dişil enerji olarak. Bir tane bayanın ve bir tane erkeğin, bunların ikisi de aynı burçtaş olabilir. Sanki ikisinin de baş harfi Fatsa'nın F'si gibi. Nişanlılık döneminizde nişanlınızdan bir kıyafet mi istediniz, bir şey mi istediniz, ne yaptınız? Aracı olarak da kargo gibi düşünün ya da ödeme şekli olarak düşünün. Bunları tercih etmişsiniz. Şu an bunlarla alakalı büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani indallah demişsiniz. Nereden onları tercih ettiydik? Bunu söylemediği kimse kalmamış ama söylediği zaman da bunu kimseye söyleme olur mu diye birisine söylemiş. Daha sonra siz de kesin sana da anlatmıştır demişsiniz bir kişiye ama o yo yo söylemedi demiş. Çünkü insanların lafını söylemeyi sevmeyen bir yapıya sahip olduğu için. Bu iki kişiyi hiç haz etmiyorsunuz ama gidişata göre ne yapayım diyorsunuz. Bir yerlerden bir haber almam lazım. Bunlar da dedikodu tellalı. Tüm haberler, tüm havadisler onlarda var. Konuşacak hiçbir şey bulamıyorsa bir taraflarından uydurup uydurup <laughs> satıyor dediğiniz bu iki tane kişi görünüyor burada. Yani sanki Edi ile Büdü gibi aynı boyda bunlar. Resmen Edi ile Büdü gibi. Çok dalga da geçiyorsunuz aslında. O kişileri fazla da kale almıyorsunuz. Aman diyorsunuz. Onlardan duyduğunuz kelimeleri de felaket dedikoducu olduğunu biliyorsunuz. O kişilerin birçok anlamda da sizi hüsrana uğratmış. Bu yüzden zaten öğrenmişsiniz nasıl, nedenle dedikoducu ve fettan olduğunu.
Şu an her iki tarafta birbiriyle konuşuyor. Siz o kişiyle, o kişi sizle konuşuyorsunuz ama yüreğinizden, kalbinizden öyle böyle nefret etmiyorsunuz o kişiden. Allah'ım diyorsunuz, bu kişi yüzünden ne kadar bir takım gizli olaylarım var ise hepsi ortaya çıktı. Allah onu nasıl biliyorsa öyle yapsın dediğiniz biri var burada. Tabii ki o kişide utanma yok, ar yok, ar damarı çatlamış. Şu an sizin aleyhinize hiçbir şey söylememiş gibi yüzünüze bakabiliyor. Ama sizler bu kişiden nefret ediyorsunuz. İnsanları kırmak istemiyorsunuz. Kırmak istemediğinizden dolayı bu kişiyi konuşuyorsunuz. Konuşun, konuşma enerjisindesiniz. Boğa burcu beyefendileri, sizler de bir takım olayların ve durumların farkında olduğunuz için keşke farkında olmayaydım diyorsunuz. Evinize gelen misafirler var, kan bağınızdan olan kişiler var. Aslında içinizden bunları kovmak <laughs> geçiyor ama ne yapayım diyorsunuz içimdeki insan sevgisine. O yüzden güler yüzünüzü gösteriyorsunuz ama yüreğinizden ve beyninizden bu kişilere ateş püskürüyorsunuz diyebilirim. Yüzsüzlüğüne şaşırıyorsunuz bir kişinin. Evet, o kişiler geldiğinde onlarla muhabbetinizi tabii ki yapıyorsunuz. Gerektiği gibi konuşuyorsunuz, gülüyorsunuz ama bunlar oradan ayrıldığında ya da ortam değiştiğinde bu kişilere olan nefretinizi, kafanızın içerisindekileri ah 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 bir bilseler, bir bilseler. Bilseler de yüz yok gerçi bunlarda. Çünkü aralarından bir tanesine özellikle bu bir konuda size birisi için bir ricada bulunmuş. Biliyor musun senin başına şu şu gelmişti demişsiniz ama aha kala kalmış şey gibi gene de bir utanma yok. Yani arlanma yok. Çok şaşırıyorsunuz insanların o utanmayan yüzlerini gördüğünüzde. Gözler var. Özellikle bir kişinin gözü var üzerinizde. Bu göz sizi çatlatacak neredeyse. Maddi ve manevi. Ya ben de ne var bilmiyorum diyorsunuz ama gene de kıskanç gözleri üzerinize toplayabiliyorsunuz. İki seçenek, iki kişi arasında kalabilirsiniz. İki aşık arasında kalacaksınız. İkisi de sizi deli gibi seviyor. Bir karar verme aşamasındasınız. Artık net kararlar vereceksiniz. Biri sevgili boğacanlar eşiniz, diğeri de sevgiliniz ve sevdiğiniz kişi. Aranızdan biriniz için söylüyorum. Herkes aynı değildir. Yani böyle isminizde hem A hem E harfi var aranızda. İki harfte bir isim de mevcut. Yani eşiniz de sizi çok seviyor, aşığınız da sizi çok seviyor. Ama siz bir karar verme aşamasındasınız, yorulmuşsunuz. Bu beden bunu taşıyamıyor diyorsunuz. Ya da A ve E harfinde olan Bir kişi böyle sevdiğinden gene net olması konusunda bir teklif gelebilir. Çünkü ikisini de sizden vazgeçmiyor, ikisi de sizi çok seviyor. Tabii ki birbirinden şeyin bir tarafın haberi yok diyebilirim. O kadar da net konuşamıyorum. Endişeler, kaygılar bitecek. Artık endişe ve kaygı dolu zamanlar bitiyor. Bekar olanlar bu hafta sevdiğiniz kişiyle güzel bir gün geçireceksiniz. Harikulade bir gün sizleri bekliyor olacak. Hani derler ya rüya gibi bir gün diye. Aynen öyle, size rüya gibi bir gün yaşatacak bu kişi. Unutamayacağınız rüya gibi bir gün sizi bekliyor sevdiğiniz kişi tarafından. Ahize var, telefon var ama ucunda hoş olmayan laflar var. Böyle birisiyle bir yüzleşmede olabilir, birine hesap da sorabilirsiniz. Karşı tarafta size hesap sorabilir. Bilemiyorum ama bir konuda bir hesap sorma var. İki kişi bir olmuş. Bakın ikisi de esmer tenli, ikisi de kısa boylu, ikisi de zayıf. Yani yüzünüze gülüyorlar ama arkanızdan dedikoduyu da aşıyor demedikleri laf yok. Ama farkındasınız. Bunların kim olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Allah-u Teala'ya havale etmişsiniz. Nasıl biliyorsa öyle yapsın diyor gibisiniz. Çünkü bunlar iki bayan, iki de erkek var. Toplaşıp toplaşıp hep sizin aleyhinizde zamanında konuşmuşlar. Şu an yine konuşmaya devam ediyorlar. Ama şu an birazcık daha olayları değiştirmişler. Ah Allah'ım, kendini bir konuda düze çıkardığını sanıyor ama şöyle şöyle böyle böyle o kadar dalgalar ve alaya alınıyorsunuz ki bunların farkında olmak da sizi yoruyor. Zorunuza gidiyor. Keşke diyorsunuz farkında olmasaydım, dalı oynasaydım diyeyim bari, D ile değil de diyorum ya, masumane kelimeler bile kanalın enerjisini düşürebiliyor. İzlenmeler aşağı çekiliyor, videolar gizleniyor. Hani öne çıkmıyor. Bu yüzden eskisi gibi her şeyi söyleyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani temizde laflar olacak. Kan bağınızdan olan kişilerle hane arasında temizde laflarınız var. Güzel laflarınız var. Size gelecek olan müjdeli havadisler var. Baş harfi A olanlar bu hafta o kişiden bir olumlama alacaksınız. Size böyle bir hediye mi alacak, hoşunuza giden bir şey mi alacak bilemiyorum ama aranızdan biriniz de bir zor durumda. Maddi anlamda sanki böyle bir ödemeler sıkışmış gibi, bu ödemeler ile alakalı bir aydınlığa kavuşacaksınız ama üzerinizde büyük bir göz var. Ciddi anlamda büyük bir göz var. Bu gözlerden inşallah arınacaksınız. Anam benim bebekte her yerini boya etmiş, yıkadım ettim ama çıkmadı. Her yerini böyle kıpkırmızı yapmış. Bakalım boğacanlar başka neler bekliyor sizi?
Dileğiniz olsun be boğalar. Çok çektiniz. O kadar çok sıkıntılar çektiniz ki. Hep küçümsediğiniz demeyeyim de beklemediğiniz diyeceğim ama aslında bekliyorsunuz. Sadece böyle çelimsiz, insanlara zararı olmaz ya da bu insan bana ne yapabilir dediğiniz kişilerden çok çekmişsiniz. Öyle böyle profesyonel değil diyeceğim ama işlerinde profesyoneller. İçten pazarlılık dedi mi, hasetlik dedi mi, riyakarlık ve yalan dedi mi? Bakın baş harfi Y ile başlayan, baş harfi Z ile başlayan ve orta harfinde M olan 3 kişiden o kadar çok çekmişsiniz ki. Çok ama çok çekmişsiniz. Hakikaten. Ciddi anlamda sıkıntılara maruz kalmışsınız. Şu an ah kafam diyorsunuz. Onlara güvenmemeliydim. Hele özellikle zayıf, kumral, dar yüzlü bir insan sizin yanınızda aslında o kadar size zamanda çok laf vurmuş, laf sokmuş, işte sen şöylesin, sen böylesin, işte sen gidip tek başına şunu bunu halletmeye çalışıyor gibi görünüyorsun ama senin amacın aslında çok çok farklı. Bir gittiğin yerden 3 saatten 4 saatten önce gelmiyorsun. İnsanlar da seni çalışıyor zannediyor. Halbuki alakası yok gibi gibi. Gene esmer tenli kan bağınızdan olan iki kişi sizi böyle top gibi havalara atıp atıp tutmuşlar. Şu an bu kişilerin yüzsüzlüğüne inanamıyorsunuz. Allah'ım diyorsunuz. Yani neden bu kadar yüzsüz bu insanlar? Evet diyorsunuz, bunlarla yüz yaptım güya ama yapmadım demiyorsunuz zaten. Bir takım konuları o tabii ki onlardan inkar ettiğiniz durumlarda var. İnkar etmedikleriniz de var. Sadece bu insanlar bu kadar yüzsüz olamazlar diyorsunuz. Benim hayatım beni ilgilendiriyor. Onları ne germişti de bu denli beni kötü duruma düşürdüler diyor gibisiniz. Bir yanlış anlaşılma var. Bir yanlış anlaşılma yüzünden ya da garip bir olay yüzünden bilemiyorum. Ya bir yargısız infaz var burada. Bir kırgınlık var gibi görülmekte. Tabii ki hani sağlık ile alakalı problemler ya da hani ölüm kalım ile alakalı ya da çok çok böyle ciddi olayda bir araya gelme gibi durumlar olur. Ama onun dışında büyük bir kırgınlık var. Büyük bir haksızlık da burada olabilir. İsminde S harfi olan birini çok ama çok üzen birisi var. O hane içerisinde bu kişiye aslında sinir oluyorsunuz. Zamanında sizler de bit kadar sevmediğiniz birini, hatta o kişiyle alakalı dalga geçmeler de burada görünüyor. Hani işte ne bileyim, sana falan kes şunu şunu yaparsa gel bana söyle işte dedi buna birisi ama o da gitti safım koşa koşa, sonrasında ne mi oldu? Lafı yedi oturdu gibi gibi dalga geçtiğiniz kişiyle siz de şu an bir tuhaf bir gariplik var. Anlam verilemeyen olaylara dikkatli olun diyor.
Yeni bir eşya alımı söz konusu olabilir. Etrafınızdan bir kişi size bu konularda yardım edecek. Maddi yardımlar söz konusu. Almak istediğiniz bir şey var. Bu doğrultuda sizden desteğini esirgemeyecek bir karşı cinsiniz var boğalar. Bakalım tarot kartlarımız sizlere neler söyleyecek dediğimizde başka kart çekmeyeyim arkadaşlar. Bunlar düştü zaten. Bakalım sizlere neler söyleyecek. Düşen kartlarımıza şöyle bakalım. Oo, zafer benim diyorsunuz arkadaşlar. Zafer benim. Zaferinizi kutlama zamanı geldi de geçiyor bile. Yalnız uğraştığınız konu ve iş doğrultusunda hak ettiğinizi alamıyorsunuz. Bu bir gerçek. Ben bunu hak etmiyorum. Ben daha fazlasını hak ediyorum. Çabalarımın karşılığını alamıyorum diyorsunuz ve parasal anlamda konuşmanız gereken kişiler var. Yani karşısına geçip bu kişiler ile bir konuşma yapacaksınız, bir görüşme yapacaksınız. Bunun sonrasında ciddi anlamda başarılara mazhar olacaksınız. Bakın yükseldikçe yükseliyorsunuz. Yalanlar, dolanlar ile alakalı konularınız gündem olabilir. Bir yalan yüzünden bir takım sıkıntılara maruz kalabilirsiniz. Yalan dolan ile alakalı konulara acayip derecede fitil olan birileri görünüyor etrafınızda. Daha önceden söylenen yalanlar ortaya çıkabilir. Bu ister siz söyleyin, ister karşı taraf söylesin. Hiç ama hiç fark etmiyor. Söylenmiş yalanlar, oyun üzerine oyun var ise bunlar ortaya çıkma gibi konular gündem olabilir. Boğacanlar, yüklerinizin, sorumluluklarınızın da üzerinde yükler ve sorumluluklar alıyorsunuz. Artık sendeleye sendeleye gidiyorsunuz. Bu yüklerden arınma zamanı geldi der gibisiniz. Bu yüklerden arındığınızda başarıya doğru yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Bakın aşk hayatınızda evet diyorsunuz. Bu sefer bitti. Bu sefer son. Yok, daha yok, şans mans vermeyeceğim dediğiniz biri olabilir. Ama ne yapıp edip tekrardan kalbinize girmeyi başaracak bu kişi. Sizi kendine yeniden aşık edecek. Bakın sizi kendine yeniden aşık edecek diyebilirim. Çünkü mümkünatı yok ki sizden vazgeçsin bu insan. Yani burada ben aşk kartını gördüğüm zaman isteyen istediği gibi yorumlara yazsın. Onların boğa burcu olduğunu düşünmüyorum zaten. Yani boş boş konuşmak isteyenler tabii ki yazabilir. Onlara da saygım sonsuzdur. İnsan namına koyduğum için gene cevap veriyorum. Ya da bir emoji atıyorum.
Gidiyorlar. Aşırı derecede yani ufak şeyler için engellemek istemiyorum herkesi. Ama aşk gördüğüm zaman aşk, zafer gördüğüm zafer, para gördüğüm zaman para demekle meşgulüm ama <clears throat> pardon mükellefim. Ama bazı geriler bunu anlamıyorlar. Ya ben burada para görüyorsam para diyeceğim arkadaşım sana. Yok bana para nereden gelecek? Bana şu nereden gelecek? Ya ne yapayım? Ne yapayım? Sana para gelmiyorsa ben ne yapayım? Başka boğa burcuna da gelmiyor anlamı yok bunda. Yani tüm boğa burçları aynı değil. Herkesin saati farklı, ayı farklı. Burç yorumu bile yapsam ayı günü saati farklı hepsinin. Burada doğum haritası açmıyorum. Yıldızname de bakmıyorum. Şu an tarot açılımı hangi kart geliyorsa o şekilde. Bakın. Her iki tarafında birbirine karşı halen ve halen sevgisi var, aşkı var, yoğun duygular görünüyor. Yani karşılıklı bir hediyeleşmede söz konusu olabilir diyor burada. Ah ah, ne kadar sorunlarınız, problemleriniz, bakın yükleriniz olsa da öyle ya da böyle başaracağım diyorsunuz arkadaşlar. Tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Hakikaten tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Yani zaferinizi kutlayacaksınız inşallah. Bu haftanın enerjisi olarak bu şekilde zafere doğru ilerlemektesiniz. Parasal anlamda ve iş ile alakalı, bakın zafer sizin iş ile alakalı kariyer anlamında yükselmenizi istemeyen bir takım kişiler ile muhalefet içerisinde iseniz, size adaletsizlik yapanlar var ise artık böyle yani adaletli davranacaklar. Terazi eşitlenecek. Parasal anlamda hakkınızı vermeyenler, hak ettiğiniz yere ve konuma sizi götürmemek için uğraşanlar artık şöyle bir duracak, duraklayacak. Zaten sizler de artık muhataplarımla konuşmamın zamanı geldi diyorsunuz. Uğraşıyorum, didiniyorum, ha babam ha ha diye çalışıyorum ama önüme sunulan olanaklar ve imkanlar azıcık. Çalıştığım işe göre bu aldığım tutar çok çok düşük diyorsunuz ve adalet, ilahi zamanlama sizden yana olacak. Parasal anlamda hak ettiğinizi alacaksınız. Söke söke hakkınızı alıyorsunuz. Yalnız boğalar, boğacanlar, eğer ki adaletsiz davrandığınız birisi var ise, ayrımcılık ve kayrımcılık yaptığınız bir kişiyle alakalı yüreğinizde bir yerlerde bir cız etme gibi durumlar söz konusu olabilir. Mesela ben her şeyin farkındayım ama gidişata yön vermemek için, olaylar daha da kötüye gitmemesi için her konuda ama her konuda doğrunun yanında olmadığım bir zaman oldu. Ya da Huyunu bildiğim halde. Çünkü boğa burçlarında şöyle bir huy vardır. Özellikle boğa burcu erkekleri. Yani karşısındaki çok büyük hata bile yapsa o insanın yüzüne tüpürecek derecede tepesine bile gelse senin yaptığın her türlü mikropluğu biliyorum gibi. Ama olaylar gidişat değişmesin diye toplumsal bir takım olayları düşünerek gene durağanlık enerjisini korur. Karşı tarafta aa ben şöyle böyle aklandım gibi ya da şöyle böyle havalara girebilir ama gidin bir de beyninin içine sorun o insanın. Gidin bir de beyninin içine bir bakın neler düşünüyor. Tabii ki kovacak edecek değil. Gittiğiniz zaman güzel davranacak ama bazı şeylerin, bazı kişilerin yaptığını da hayatta unutamıyor. Hele bile isteği hata üstüne hata yapanlar. Bir takım anlamda yüzünü yere eğenler. Büyük bir yüreğinde bir çıkmaz olabilir. İş anlamında zafer var. Hataya düşmeyin. Sizler de bakın yasak elma diyor. Yasak aşklara dikkat edin. Endişeler, kaygılar içerisindesiniz. Etrafınızdaki bir takım yalanların, dolanların ortaya çıkmasından da eğer siz tarafından yapıldıysa endişeler duyuyor olabilirsiniz. İş hayatınızda önemli bir yükseliş var. Yükseldikçe yükseliyorsunuz. Bakın zaferinize doğru koşuyorsunuz. Kalp gözünüz açık olacak. Kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Bir takım yalanlara, dolanlara maruz kalabilirsiniz ya da açığa da çıkabilir. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum diyor aklınızdaki kişi. Seni seviyorum diyor. Her kimi düşünüyor iseniz beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyen de bir kişi görünmekte. Evet sevgili boğalar, baylar ve bayanlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve zil sesini tüm yapmayı ihmal etmezseniz diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.